Arkadaşlar merhaba. Tekrardan. Şimdi Eskişehir'e girdik. Konaklayacağımız yere gidiyoruz yine. Şeker fabrikasının misafirhanesinde konaklayacağız. Bir on beş dakikalık yolumuz var. Yavaşlayalım. Bugünkü yolculuğumuz güzel oldu. Hızlı oldu. İyi oldu. Yani öncekine göre daha hızlı geldik. Giderken daha yavaş gitmiştik. Daha geç gitmiştik. Yolda bir yerde mola verdik. Bozüyük'te Köfteci Yusuf'ta durduk. Bir de şuradan depomuzu dolduralım da. Ya da neyse sonra doldururuz. Evet, Eskişehir'e girdik artık. Buralar önceden dutluktu. Şaka şaka. Saat yediye on var. Kaçta çıktık? iki diyebiliriz aslında çıktığımız saate, işte beş saate geldik. Yani Ayvalık'tan bir buçuk gibi falan çıkmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorum herhalde. beş saate geldik. altı saatte. İşte en fazla altı saat olmuştur. Neyse. Kayıtlı olduğumuz için ve Güzel bir tatil geçirdiğimiz için bir şey demiyoruz. Arkadaşlar, toplamda yaptığımız kilometreyi söyleyeyim. Geçen hafta cumartesiden bugüne iki bin üç yüz yirmi dört kilometre yapmışız. Yani bir haftadır günlük kilometremiz ortalama üç yüz. Günlük ortalama üç yüz kilometre yapmışız. Tatile gittiğimiz yerde toplamda üç yüz kilometre yaptık. Ee, arabamızın yakıtı da yani iki buçuk lira gibi bir şey şu anda kilometrede. O da kırk beş lira desek kırk altı lira. kırk altı lira yani. kırk altı lira desek ne yapıyor? yüz kilometrede iki buçuk liradan iki yüz elli lira, işte beş litre ortalama hemen hemen. Yakıt tüketimi güzel. İyi yani. Ops. Evet. Eskişehir Ankara yolundan şehir merkezine girmiş olduk. Buradan girdik. Belki bu akşam eğer dinlenmiş olabilirsek biraz şöyle bir, bir saat Eskişehir şehir merkezini turlayabiliriz. Yine oralardan da short videosu yüklerim. Evet, trafik yok. Yok yok. Burada bir araba yüzünden bekliyoruz şu an. Vallahi Cunda da bir şey dikkatimi çekti. Kimse doğru düzgün kornaya basmıyor. Yine geldik doğuya doğru. Korna sesleri arttı. Kendi köyümüze gidince zaten sadece korna duyacağız. Ben de çok basmadım farkındaysan.
Ama şöyle bir şey var. Bazen kornaya basmak gerekiyor yani. Adam görmüyor ışığı. Görmüyor ya. Dalmış gitmiş adam. Başka bir dünyada. Cunda'dakilerin derdi yok ki abi. En fazla derdi işte rüzgar var. Bugün denize giremedik. Öyle dert mi olur ya? E şimdi adam daldığında sen de bekliyorsun. E, yeşil yandı. Bir, iki, üç. Abi hadi git. Baktın gitmiyor, kornaya basıyorsun. Mecburen. Mecburen. Küçüklüğümüz geçti buralarda. Yani tam olarak burada olmasa da. Ama şöyle, burada yanlış hatırlamıyorsam opera binası vardı. Şimdi göreceğiz. Var mı yok mu? Bu opera binasının yakınlarında bir arkadaşımın evi vardı. Ecevit. İsmi Ecevit. Bakayım opera var mı? Yok. Opera falan yok. Bunların evinin önünde de böyle büyük bir kavşak vardı. O zaman da öyle her yerde büyük kavşak yok. Ne diyor? Uy. Ecevitgil'in eve giderdik, orada oyun oynardık. Bilgisayar oyunu. O zaman P E S iki bin yedi idi herhalde. Türkçe yama çıkmıştı. Spiker Türkçe anlatıyordu oyunu. İlk çıktığı zamanlar iki bin yedi, iki bin sekiz o zamanlar. Ne oynardık vallahi. Yani şimdi buralardan ben illaki küçükken geçmişimdir ama hatırlamıyorum. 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 Bir şey alacağız mı? Bir şey almaya gerek yok. Suyumuz var. Su zaten orada da var ya. Arkadaşlar yemek yedik de biraz fazla yemişiz. Nefes alamıyoruz. Bu Mesela görmek istediğim yerler var. Yimpaş'ın binası. Yimpaş bizim için çok sıkıldığımız zaman gittiğimiz bir yerdi yani. Yimpaş'a gidiyorduk. Hemen orada fışt fışt iki oyun oynuyorduk. Bir şeyler yapıyorduk, vakit geçiriyorduk. Mesela bura nere? Ama Eskişehir çok değişmiş ya. Yani bizim zamanımızdaki Eskişehir değil yani. Doğal olarak değil de fazla değişmiş. Bura ne caddesiymiş? Zübeyde Hanım Bulvarı. Mesela bura binalara bakılırsa yani çok eski bir bulvar değil yani. Eski bir bina yok. Hep yeni binalar. He, bura arka taraf. Bura arka taraf. Buralar eski ya. Bu sağ taraf da herhalde Dekavil miydi neydi? Şu sağ taraf. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de arkadaşlar çok karışık. Trafiği, işaretler falan çok karışık. Mesela burada nereden gideceğini çözmek bir zulüm yani. Nereden gideceğiz? <coughs> Bir de tramvay geçiyorsa bekliyorsun epey bir. Ne, tramvay geçiyor. Solda görebilirsiniz. Dediğim oldu işte, tramvay geçince böyle bekliyorsun.
Tramvay da iyi güzel de çok görüntü kirliliği ya. Şu teller falan. Yukarıdaki. <coughs> Mesela benim hatırladığım buralarda tramvay yoktu. Biz iki bin sekizin başında çıktık buradan. Tramvay buralarda yoktu. Ya da burada varsa da ön caddede kesin yoktu yani. Şimdi gittiğimiz caddede. Burada dört yol mu? Dört yol herhalde. Mesela burada tramvay yoktu, hatırlıyorum yani, eminim. Ama gelmiş. Şimdi sol tarafımız şeker fabrikası. Sağ tarafımız da lojmanları ve bizim konaklayacağımız yer. Bakalım.